Selam.
Kanki Cu'da patlama olmuş.
Cu ne lan?
Ananın
Benim şakalarım vardı lan, dur hemen alıp geliyorum.
Bekliyorum.
Heh, geldim.
Hoş geldin.
Nasılsın dostum?
İyiyim abi sen.
İyiyim ben de.
Nasıl? Nasıl?
Hey, selam.
Aleykümselam.
İlginç bir bilgi öğrenmek ister misin? Sihirli Annem'de bir köpek vardı, biliyor musun?
Evet.
O köpek konuşuyormuş gibi görünsün diye yani Tacı krem peyniri diyorlarmış o köpeğe.
Allah Allah.
Hello motherfuckers, speaking on the
You motherfucker. You can't talk to me like that, you twat face.
Böyle duruyorsun. Böyle duruyorsun.
Bakın şimdi.
Oha.
Sana bir şarkı açacağım.
Hop rap.
Okay. O neydi lan?
Neydi? Bir şey mi var?
Kanka sen kaybolup geri geldin.
Ben uzay zaman sürekliliğini arada bozabiliyorum. Bileğimdeki... Aa, bak yine oluyor.
Oha.
Yokken konuşursam süreklilik bozulur.
Yokken konuş bozulsun.
Bozamam bo.
Oha.
Eğer bu sürekli ve sonsuz döngüyü bozar.
Oha.
Hey, hey, hey. Hey. Hey.
Hi.
Alo.
Alo.
Bana da çay verir misin bir bardak? Çok teşekkür ederim.
Velet. Lan. Veletsin.
Selam.
Oha.
Selam. Selam. Merhaba.
Selamünaleyküm. Ananı sikeyim. <laughs> Korktum lan. Kanka.
Bak şimdi. Ahbap. Beni görüyor musun?
Yok.
Hey.
Hey. Viņš no kaut kādas Turcijas. What the fuck?
<laughs> It's a magic.
It's a magic. It's a magic. Oh, Dievs.
Do you like this?
Ben yokum.
Ne oluyor lan?
Yokum yokum. Yokum ben. Gittim.
Kardeş ne yaptın?
Yok oldum.
Lan nasıl yaptın?
Yok.
Tekrar Bismillah. Çevir amına kodum.
Aleykümselam.
Açıklayabilirim. Artık vuramazsın.
Oha. Oha.
Benim kadar etkili değil ama.
Hayalet misin? Ciddi misin lan? Şu an gerçekten izlediğim filmden.
Eğer bir Instagram verirseniz öğrenebilirsiniz.
Eğer bir Instagram verirseniz öğrenebilirsiniz.
Tamam.
Geliyor.